Zion Suzuki, Leo Kokubo ve Joel Chima Fujita. Adlarından ve dış görünüşlerinden de anlaşıldığı üzere bu isimler Japonya Milli Futbol Takımı'nın melez sporcuları. Aslında bu yarı Japon sporculara Hızlı ve Öfkeli Tokyo Drift filmiyle öğrendiğimiz ve yabancı anlamına gelen Gaijin kelimesi yerine Hafu deniliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde doğan Zion Suzuki, Ganalı bir babanın ve Japon bir annenin çocuğu olarak tipik bir Hafu. Yaz transfer döneminde Manchester United'dan gelen teklifi Onana'nın yedeği olmamak için reddeden Japon file bekçisi, İtalya Serie A ekiplerinden Parma'ya transfer olmuştu. Yeni takımındaki ilk röportajını İtalyanca yapan Suzuki taraftarları şaşkınlığa uğratırken Japon olduğu öğrenilince bu şaşkınlık kat be kat artmıştı. Zion Suzuki Japonya A milli takımı düzeyinde futbol oynarken tıpkı onun gibi hafu olan Leo Kokubo ve Joel Chima Fujita ise U21'de forma giyiyor. Son olarak Fransa Paris'te gerçekleşen olimpiyat oyunlarına 500'den fazla sporcu ile katılan Japonya kafilesinde 30'u aşkın melez sporcu bulunuyordu. Büyük bir çoğunluk bunu sporun ve yaşamın bir güzelliği olarak görse de Japonya'da birçok kişi bu sporcuların kendilerini temsil etmesini doğru bulmuyor.